Şimdi ben çevre yolundan geliyordum. Sonra arabada bir boşluk hissettim. Ana bir de ne göreyim. O gün işte iftar saati eşimle işte ailemle bir davete gidiyorduk. O sayede işte o sürede e, lambalarda yakalandım. Lambalardan kalktıktan sonra bir, araçta bir boşluk hissettim. Trafik de bayağı yoğundu. O sürede işte aynadan bir baktım, teker yanda beraber, benimle beraber geliyor. O arada işte durdum. İşte o anki e, duruş halin işte hani bir iş yani biraz sıkıntılı bir durum zaten. Ondan sonra işte biraz eğlenceye çevirmek istedim. Şöyle bir video çektim. Bu videoda da bayağı bir ilgi gördü. Akis tamamen çıkmıştı ama tam böyle tam ufak bir uç kısmı tutuyordu yerinde. Tamamen çıkmamıştı ama. Yani tamir ettirdim.
Ne kadar maliyeti oldu?
Yani o şöyle bir dört bin lira civarında bir maliyet oldu. İlk defa oldu. Yani daha önce hiçbir şey, bu şekilde bir şey yaşamadım. Tofaş serisinde genelde yani yaşayanlar da çoktur. Yani sadece benim ilk defa başıma gelmiş değildir. Aynen hızlı değildim. Hani lambalardan kalkmıştım. Yani eğer hızlı olsaydım bayağı bir trafikte yoğundu. O yüzden bir sıkıntı yaşanmadı. Yani hem kendim açısından hem de diğer taşıtlar tarafından bir sorun yaşanmadı yani. Çevre yolundan geliyordum. Sonra arabada bir boşluk hissettim. Ana bir de ne göreyim. Sonra arabada bir boşluk hissettim. Ana bir de ne göreyim.